Merhabalar, birazdan omuz çıkığıyla ilgili, tekrarlayan omuz çıkığıyla ilgili bir ameliyat yapacağız. İsmi Latarjet ameliyatı. Latarjet ameliyatını hangi durumlarda yapıyoruz? Kısaca onlardan bahsedeyim. Glenoid yuvada ciddi bir on ile on beş ile yirmi arası ve daha fazlası bir kemik kaybı varsa Latarjet ameliyatı yapıyoruz. Omuz başında pimpon topu tarzında çökmeye bağlı bir krater oluşmuşsa yine Latarjet ameliyatı yapıyoruz. Bizim amacımız omuz çıkığı ameliyatlarında tek bir ameliyatla bir daha hasta omuz çıkığı yaşamasın ve fonksiyonları da minimal etkilensin. Peki hadi bakalım başlıyoruz.
Nasıl hissediyorsunuz hocam ameliyat için? Zor bir zor bir ameliyat diyorlar.
Heyecanlı. Zor ameliyat ama heyecanlıyız. Niye? Heyecanımız nerede? Çünkü hastaya müthiş bir faydası olacak bu ameliyat. Ameliyatımızı yaptık. Bu ameliyat omuz cerrahisinin en zor ameliyatlarından biridir. Latarjet, ama çok etkilidir. Bu omuz bir daha çıkmayacak. İyi rehabilite olacak. Göreceksiniz fonksiyonları da çok iyi olacak.